Hukuki açıdan gerçekten şu anda en önder, en e, örnek ülkeyi hangisi görüyorsun?
Önderlik <laughs> yapan çok bir ülke yokmuş, onu görmüş olduk. Yani aslında herkes ilk önce çok regülasyon free bir alanmış gibi yansıdı ama aslında öyle olmadığını gördük. Avrupa Birliği'ne satış yaparken, Amerika'ya satış yaparken, başka bir ülkeye satış yaparken oranın sermaye piyasası mevzuatıyla, işte satışa ilişkin yükümlülükleriyle vesaire uğraşıyorsunuz. O yüzden çok I C O alanında mesela öne çıkan bir ülke olamadı. Kripto para borsaları vesaire, hani onlar hakkında konuşacaksak, e, mesela ya da farklı blockchain projeleri hakkında konuşacaksak Avrupa Birliği ülkeleri o alanlarda bence daha önde. Çünkü e, kripto var, yani şeyden çıkıp token ve bunun işte alım satım yatırım tarafını bırakıp blockchain projesi geliştirme tarafına geldiğimizde o zaman hatta Amerika bile öne çıkıyor, Avrupa bile öne çıkıyor ama bunun sebebi yine mevzuatsal düzenlemeler değil. Bunun sebebi aslında oradaki işte yatırıma kolay erişim, insanların teknoloji yatırımlarına olan alışkanlığı. Merkez Bankası kripto az gizli yürüyen projeler, yani ciddi bir hukuki düzenleme paylaşılmayan projeler ama bir yandan paylaşılmasına da gerek yok. Belki para tanımının içine işte Merkez Bankası kripto parası da eklenir vesaire ama aslında zaten düzenlemeye, parayı basmaya yetkili otorite olduğu için bizi hukuken heyecanlandıran bir şey olmayacak orada. İşte aslında elektronik para ne işe yarıyorsa o işe yarayacak. Yani elektronik para nasıl bizim hayatımıza bazı teknolojik yenilikler getiriyorsa belki kripto bir Merkez Bankası parası da bizim hani kripto ile ilişkimizi geliştirecek ya da güzel bir smart contract'le bizim hiç şu an e, fintechlerimizin geliştiremediği elektronik parayla projeler gelişecek. Hani o tarafı çok heyecanlı olabilir.